Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu akşam karşıda bir de konferansımız var. Onun için hızlı konuşacağız ve birazcık da erken çıkacağız inşallah. Konumuz hikmet. Çok sevdiğim kavramlardan bir tanesi de bu. Kur'an-ı Kerim kavramları. Hikmetin fıkıhla ilişkisi var. Onu çalışmıştım bir zamanlar. Fıkıhla alakalı bir kavram. Hikmet kavramını anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Hikmet bir bakıma İslam'daki bilgi türlerinden bir tanesi diyebiliriz. Bir hikmet. Aslında hakim olan Allah'ın verdiği bilgi. Allah hakimdir. Allah'ın isimlerinden birisi hakim. Ne demek hakim? Hem hakemden geliyor, yani hüküm O'nundur. Hükmü veren, hükmün sahibi olan Allah. O ne söylemişse o. İşte hikmet bu. Allah ne söylemişse o. Hem hakimdir, hem hakemdir, hem hakimdir. Hakem olması Allah'ın daha çok hükme taalluk eder, hükme bakar. Hüküm vermesi, hükmün sahibi olması, hükmün yegane hükmün ona ait olmasını hatırlatır. Hakem tarafı. Hakim tarafı da hikmetli olmasını hatırlatır. Allah hikmetlidir. Ne demek hikmetlidir? Her yaptığı yerli yerindedir. Her yaptığının ondan daha güzeli yoktur. Daha önceleri söylemiştik İmam Gazali'nin sözünü. Leyse fil imkan ebda'a mimma kan. Bu imkan aleminde, yani varlık aleminde, mümkün olan varlık aleminde olandan daha güzeli yoktur. Bize bela, musibet, çirkinlik filan gibi gelen şeyler de bizim irademizle olmamışlarsa, insan yapmamışsa, yani bu pisliği af buyurun, insan bulaştırmamışsa çirkin olan hiçbir tarafı yoktur. İnsan yapmamışsa şer olan hiçbir tarafı yoktur. Bütün şerler insandandır. Dolayısıyla hikmet, hakim olan Allah'ın hem verdiği bilgidir. Hikmettir o mesela. Kur'an-ı Kerim'in bir adı hikmettir. Hem verdiği bilgidir, hem verdiği hükümdür. Hem hüküm hem hikmet.
Allah'ın, hakim olan Allah'ın verdiği bilgi. Onun için zaman zaman söyleyeceğiz, hikmet verilen bir bilgidir. Yani hakim olan Allah'tan, Allah'la o bilgi arasında başka bir şey olmadığı için, doğrudan Allah'tan olduğu için verilen bir hükümdür. Ve şimdi dikkat etmemiz gerekir. Bakın dilimizi nasıl budadılar, nasıl perişan ettiler, nasıl düşünemez, efendim hikmet aranamaz hale getirdiler. Hikmet kelimesi den Türkçe'de ne kadar kelime var bakın, hala var. Ama unutturmaya çalışıyorlar. Hakem kelimesi var. Hadi her şey bir tarafa, yüz binlerce insanın, gencin izlediği sporlarda, futbolda vesairede hakem kelimesini atamadılar. Yani kesin karar veren adam, onun kararına itiraz edilmez. Hakem kelimesi var, tahkim kelimesi var. Tahkim etme ne demek? Hem muhkem yapma, hem de hakem tayin etme demek. Mahkeme var, muhakeme var. Mahkeme kelimesi hüküm verilen yer. Muhakeme karşılıklı hüküm verme. Hepsi bu kelimeden geliyor. Muhkem kelimesi artık öyle bir hükme bağlanmış, öyle bir sağlam yapılmış ki bozulmaz artık. Bozulmaz olan karar, muhkem, karar ya da başka bir şey. İhkam, muhkem yapma, o da aynı şey. İstihkam, askeri bir kavram. İstihkam açıyor, kendisini korumanın muhkem bir yolunu buluyor. Yani kesin bir yolunu buluyor. İstihkam olmuş oluyor o. Hekim, yine verdiği karar üzerine başkasının karar vermemesi gereken doktor, hekim ve aynı zamanda hekim, filozof ve mahkemede hüküm veren adam, hakim. Bakın bunların hepsi aynı kökten geliyor. Muhkem olma kökünden, hüküm kökünden daha doğrusu. Kökler sülasidir. Hüküm kökünden geliyor. Biz neyi anlatacağız? Hikmeti anlatacağız. Hakeme diye bir kelime var Arapçada. Biz onu bilmiyoruz. Bizim dilimizde kullanıldığını bilmiyorum ben. Ahkemel feras derler mesela. Hakeme. Hakeme gemler demek. Atın iki çenesinin iki tarafına takılan ve çok hızlandığı zaman geri çekilen, hızı kesilen Alet, aparat diyelim yani. Buna hakeme tabir ediyorlar. Niçin böyle demişler buna? Çünkü hüküm kelimesinin aslında men etme, engel olma var. Hüküm verildiği zaman davalı, davacı birbirine karşı tecavüz artık men edilir. Bitti. Böyle bir şey olmaz. Hükümde men etme kelimesi var. Onun için buna hakeme demiş Araplar. Felsefeye hikmet tabir ederler. Hikmet arayışıdır daha doğrusu felsefe. Hikmet değildir. Hikmet arayışı. Felsefe sadece arar, bulmaz. Bulduğu zaman felsefe olmaktan çıkar zaten. Ve arasın. Zararı yok. Sürekli arıyorsa zararı yok. Yani felsefe hakikati bulma demek değildir. Arama demektir. Hikmet arayışıdır. Veya hikmet sevgisidir, bilgi sevgisidir filan. Hepsi buradan geliyor. Bakın. Hakim ve filosof. Filozoflara bizim biraz Yunan filozoflarından, felsefesinden ayrılsınlar diye hükema tabir etmişler. Hakim, bilge anlamında. Bilge, hakim. Filosof demişler, felasife demişler çoğuluna. Hakim demişler, hükema demişler. Doktor da hakim dedik. Çünkü işin aslına en uygun olan, bilgiye ulaşabilecek olan insanlar bunlardır. Doktor. Allah'ın kitabı neye hikmet denmiştir şimdi? Bakın, Allah'ın kitabı hikmettir. Allah hikmeti indirdiğini söylüyor. Çünkü Allah'ın kitabında tartışılacak bir bilgi yoktur. Hikmettir Allah'ın kitabı. Sünnet de okuyacağız ayet-i kerimeleri şimdi. Sünnete de Kur'an-ı Kerim sünnet hikmettir demese de sünnet yerinde hikmet ifadesini kullanır. Neden hikmet ifadesini kullanır? Neden sünnette hikmettir? Çünkü Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer yanlış söylerse Allah onu düzeltir zaten. Bunu söylemiştik, hatırlayın. Resulullah'ın sözleri sünneti, sünnetinde eğer Allah'ın hoşlanmadığı, beğenmediği, istemediği bir şey varsa Allah onu düzeltir. Öyle değil böyle der. Yanlış yapmaz Efendimiz. Yanlış yapmaktan korunmuştur. Ama Doğrulardan Allah'ın beğenmediğini söylemiş olursa Allah hayır öyle değil böyledir der. Onun için sünnete takriri vahiy demiştik hatırlarsanız başka konuşmalarımızda. Takriri vahiy. Ne demek takriri vahiy? Resulullah bir şey söylüyor. Allah da onu değiştirmiyorsa onaylıyor demektir. Kabul buyuruyor demektir. Dolayısıyla sünnet de bu itibarla Allah'ın onu doğrulamasıyla hikmet olmuş olur. Sünnet de hikmet olmuş olur. Hani Gazali'nin hangi kavramda anlattık bunu? Akıl kavramında. Bir nurları, güneşin nurunu efendim akla benzetiyor. Veya güneşin nuru da akıl gibi bir nurdur diyor. Yukarıdan güneşin nurunun geldiğini düşünün. Bir evin içerisine giriyor. Duvardaki aynaya vuruyor. Aynadan öbür karşı duvardaki aynaya gidiyor. Ondan öbür tarafa, her tarafa yayılıyor, dağılıyor. Onun gibi. Hikmet de Allah'tan geliyor. Resulullah da mücessem olarak karşımıza çıkıyor. İnsanların bütün söyledikleri, yaptıkları hikmet olmayabilir. Olmayabilir değil, çok azı hikmet olur. Çok azı insanlar da hikmet söyleyebilirler. Hikmet ifade edebilirler. Ama nadirdir bu. O nadir olanlar devam eder gider. Bakın, genellikle atasözlerinin %90'ı hikmettir. Yani tecrübeyle, başka bilgilerle o kadar tarih boyunca denenmiş, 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 sağlam bilgi olarak yerleşmiş ki hikmet olmuşlar. Atasözleri hikmettirler. Efendim, bunun gibi bir takım deyimler vardır. Hikmettir, safi hikmettir. Resulullah'ın söyledikleri hikmettir dedik. Şimdi hikmetin fıkıhla alakası ne? Fıkıh da bir bilgi, onu müstakil bir kavram olarak anlatır mıyız bilmiyorum ama burada şu kadarını söyleyelim. Çalışırken fıkıh kavramını Kur'an-ı Kerim'de dikkatimi çekmişti. Kur'an-ı Kerim'de fıkıh 20 yerde geçiyor. Bunu da zaman zaman anlatıyorum. Her yerde anlatıyorum. Çok fazla bildiğim bir şey yok zaten. 20 yerde geçiyor ve 20'sinde de akıl gibi fiil olarak geçiyor. İsim olarak geçmiyor. El-fıkh diye Kur'an-ı Kerim'de yok. Yefkahun, tefkahun, tetefekkah, yetefekkah filan gibi geçiyor. Böyle geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Bu ne ifade ediyor demiştik. Demiştik fiil teceddüd ifade eder. Yenilenmeyi ifade eder. Bir kelime fiil olarak geçiyorsa demek ki o Fiil olarak varsa o var demektir. O halde fıkıh sürekli anlama varsa fıkıh vardır. Sürekli anlama yoksa eskilerin anladıklarını ezberleme fıkıh değildir. Sürekli anlıyorsanız fıkıhtır. Hep de hepsi muzaridir. Bütün 20 yerde de muzaridir. 20 yerde de muzaridir. Çünkü muzari fiil teceddüt, yani şeyen feşeyen yenilenme. Her an yenilenmeyi ifade eder. Her an anlıyorsanız fıkıh oluşuyor demektir. Anlama fıkıh sürüyor demektir. Peki fıkıhla ulaştığınız bilgi ne? Bir anlama süreci ise fıkıh, fıkh etme. Bir anlama süreci ise onunla ulaşılan bilgi ne? İşte onunla ulaşılan bilgi hikmet. Ve çok ilginç, acizane ilk defa kendimin, çok büyük bir şey değil belki ama bununla övünüyorum bazen. Kendimin bulduğumu varsayıyorum. Başkasından görmedim, duymadım. Fıkıh 20 yerde fiil olarak geçiyor. Hikmete bakayım dedim. Baktım ki hikmet de isim olarak el-hikme 20 yerde geçiyor. O da isim olarak geçiyor. 20'si de isim. İsim olarak geçiyor. Daha doğrusu 20 yerde isim olarak geçiyor. Tam fıkhın karşılığı. O zaman ne anlama geliyor bu? Şu anlama geliyor. Fıkhı doğru sürdürürseniz siz, fıkıh denen anlamayı doğru sürdürürseniz sonunda karşınıza hikmet diye bir bilgi çıkar. Bunu da bir benzetmeyle anlatmaya çalışıyordum. O da ultrason benzetmesiydi. Bunu da çoklarınız duymuşsunuzdur. Ultrason aletini getirirler, karnımızın üzerinde gezdirirler. Biz de ekrana bakarız. Ekranda böyle efendim lekeler, delikler, deşikler filan. O işin uzmanı onu bilir. Gezdirirken işte bir yara varsa Allah korusun ciğerinizde, midenizde, bir başka tarafınızda dolaşır dolaşır, onun üzerine gelir böyle, onun üzerinde biraz daha hassas dolaşır. Tam en net görüntüsünü aldığı zaman düğmeye basar, tak diye bir resim çıkar karşınıza. O noktadaki o yara gibi gördüğü şeyi resimler. Doktor da onun üzerine konuşur. Şimdi ben de fıkıh hikmet ilişkisini buna benzetiyor idim. Yani fıkıh araştırır böyle, anlamaya çalışır. Sürekli bir anlamanın adıdır. Anlar, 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 anlar. Bir noktada bundan ötesi yok. Bu budur dediği zaman işte o odur dediği şey hikmet olarak karşınıza çıkar. O da hikmettir. Hikmet.
Dolayısıyla fıkıhla hikmet arasında böyle bir yakınlık var, böyle bir alaka var. Fıkıhla elde edilen bilgi hikmettir. Yani birilerinin sözlerini ezberlemiş olma fıkıh ya da hikmet değildir. Anlıyorsanız sürekli ve bu anlama sizi bir yere götürüyorsa o zaman hikmete ulaşırsınız. O zaman bazı insanların ya fıkıhla bu işler olmaz filan gibi böyle çok cahilce ve bağışlayın birazcık da ne diyelim cahilce diyelim, çok daha büyüğünü söylemeyelim. Söyledikleri sözlerin bir anlamının olmadığını görürsünüz. Bu işler fıkıhla olur. Yani o sürekli anlamayı sağlayabilirseniz hikmete ulaşırsınız. Yoksa anlaşılanları tekrar ederek değil. Ona fıkıh diyorsanız o başka bir şey. Şimdi netice olarak bakın Allah'ın söyledikleri hikmettir, muhkemdir, sabittir, sağlamdır, değişmez artık. Eşyanın aslına uygun. Efendim Resulullah'ın sünneti Allah tarafından onaylanmış olduktan sonra dinle alakalı söyledikleri, öbür sözleri dünyaya ilişkin sözlerdir. Dinle alakalı sözleri hikmettirler. Ve sadece onlarda değil, ondan sonra fukahanın ulaştıkları bilgiler hikmettirler. İnsanlar çoğu zaman böyle sabit bir bilgiye ulaşabilirler. Hikmet olur. Hatta bunun için öyle zannediyorum ki bunu biraz tereddütle söylüyorum. Müslüman olma şartı da olmayabilir. Müslüman olmayandan da hikmet sadır olabilir. Bunu niye söylüyorum? Bu bir hadis-i şerif diye nakledilen ki hadis-i şeriftir yani. Men arafe nefseh fekad arafe rabbeh. Kim kendini tanırsa Rabbini tanır hadisi Resulullah'ın sözü olarak nakledilir. Okumalarımda gördüm ki bu aynı zamanda Sokrat'ın bir sözü. Tanrı'yı tanımak için kendinizi tanıyacaksınız diyor. Kendinizi tanıyın, Tanrı'yı tanımış olursunuz. O öyle tek tanrıcı bir anlayışa sahip olduğu için zaten öldürdüler onu Yunanlılar. Şimdi bu bir hikmettir. Belki ilk defa Sokrat bunu söylemiştir. Bir başka forumda, şekilde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de söylemiştir. Ama bir başkasından da hikmet sadır olabilir. Bakın onunla ilgili bir hadis-i şerif söyleyeyim ben size. Efendim nasıldı? Almadık mı buraya?
El hikmetu dâlletul mu'min. Hikmet müminin yitiğidir. Kaybettiği, yitirdiği bir şeydir. Haythu vecedeha fehuve ahakku biha. Bulduğu yerde o ona başkasından daha layıktır. Alır hemen. Sonra bu söylediklerimizin Kur'an-ı Kerim'den ifadelerini görerek bitirmeye çalışacağız. Yani mesela sünnete nasıl hikmet diyor Allah? Estağfirullah. Kema erselna fikum rasulen minkum. Bakın ben size kendi nefsinizden nasıl bir peygamber gönderdiysem, kendinizden insan olarak rahat anlayasınız diye. Yetlu aleykum ayatina. Size bizim ayetlerimizi okuyor. Ve yüzekkikum. Sizi tezkiye ediyor, arındırıyor. Duygu eğitimi veriyor size, ahlak eğitimi veriyor. Ve yuallimukumul kitabe. Size kitabı öğretiyor. Vel hikmete. Hikmeti de öğretiyor. O halde hikmet kitaptan farklı bir şey. Ki o da sünnet. Ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Ve bilmediklerinizi öğretiyor size. Daha neler neler. O halde sünnete İslam alimleri hikmet nazarıyla bakmışlardır. Ve bunu teyit eden bir başka ayeti kerime destekleyen Resulullah'ın hanımlarına hitaben Allah buyuruyor ki وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى ف۪ي بُيُوتِكُنَّ. Hatırlayın yani Allah'ın size verdiği nimetleri. Sizin kendi evlerinizin içinde size okunan Kur'an'ı, okunan şeyi hatırlayın. Min ayatillahi, Allah'ın ayetlerinden. Vel hikmeti, bir de hikmetten. Allah'ın ayetlerinden okunuyor, bir de hikmetten okunuyor. İşte o Resulullah'ın sözleri. İnna Allaha kâne latifen habira. Allah lütfu çok bol olandır ve her şeyden haberdar olandır. Ve hikmetin verilen bir bilgi olduğunu göstermesi bakımından Allah Celle Celaluhu yu'til hikmete men yeşâ. Hikmeti dilediğine verir Allah. Ve men yu'tel hikmete, ve kime hikmet verilmişse fakat utiye hayran kesira. Ona çok şey, çok şey verilmiş demektir. Ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Ama bütün bunları ulul elbabdan başkası anlayamaz. Ulul elbab demiştik dünkü akılla ilgili konuşmamızda. Aklı selimin birlikteliği, ortak akıl, bir araya gelin, akıl icmaı filan demiştik. Akıl icmaı gibi bir şey. Ancak onlar anlarlar. Böyle zor anlaşılan konularda Kur'an-ı Kerim وَمَا يَعْلَمُهَا اِلَّا اُلُوا الْاَلْبَابِ وَمَا يَذَّكَّرُ اِلَّا اُلُوا الْاَلْبَابِ.
Bunları ancak ulul elbab anlar. Demek ki böyle konular tek başına oturulup anlaşılacak şeyler değil. Anladıktan sonra bile tartışıp beraber düşünülecek şeyler. Ve hadis diye bazılar naklediler. Hadis değildir ama bu da bir hikmettir. Hikmet nedir o? Dua, eser tabir ediyoruz biz bunlara. Resulullah'tan alınan eğitim ve terbiyeyle, bugünkü anlamıyla kültürle arkasından oluşan kanaatler söz olarak bize intikal etmiş. Bazıları karıştırıp onları hadis zannetmişler. Muhaddisler de tek tek ayırmışlar. Birbirine karıştırmamışlar. Nedir o? Allahümme erinel hakka, Allahümme erinel eşyâe kemâhi. Allah'ım bana eşyayı nasılsa öyle göster. Olduğu gibi bileyim. Karartı görüp canavar zannetmeyeyim yani. Ve bunu destekleyen hadis-i şerif var. Allahümme ya bu eşyayı bize olduğu gibi göster demek ne demek? Yani ya Rabbi bu geçici olan şeyleri geçici olduğunu bilelim. Kalıcı olan şeyleri kalıcı olarak bilelim. Eğlenceyi eğlence olarak bilelim. Hakikati hakikat olarak bilelim. Bunu destekleyen hadis-i şerif Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ahu ve erinel batıle batılen verzukna ictinâbe. Allah'ım bize hakkı hak olarak göster ve uymak nasip eyle. Bakın hak olan şey nedir? Onu olduğu gibi bilelim. İşte bu hikmet. Eşyayı olduğu gibi bilmenin adı. Efendim, ve erinel batıle batılen verzukna ictinâbehu. Batılı da batıl bilelim. Efendim, ve ondan da kaçmayı nasip eyle bize, kaçalım. Dedikten sonra efendim başka bir yine felsefeden gelme bu insandaki güçler, kuvve-i akliye, kuvve-i gazabiye, kuvve-i şeheviye meseleleri var. Uzun ve zor, sıkacak olan bir şey. Onları bırakalım. Başka zamana bırakalım ama kuvve-i akliyenin, anlama gücünün mutedili, orta noktası, orta çizgisi, adalet çizgisi de hikmettir. O kadarını söylemiş olalım. Ve bununla yetinelim. Allah nasip ederse karşıda Çemberlitaş'ta İslam'ın devlet anlayışını konuşacağız bu akşam. Hemen şimdi iftara kadar oraya yetişmem lazım. Dolayısıyla bu kadarla kalalım. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum, dualar bekliyorum. Yarın akşam yine maalesef hangi kavram olduğunu yine tespit etmedim. Yarın akşam yine aynı saatte birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun sevgili izleyenler.